Yaş meyve sebze sektöründe alanında ilk ve tek olan Interfresh Eurasia kapılarını üçüncü kez ziyaretçilerine açtı. Fuar kapsamındaki Interfresh Global Zirvesi yerli ve yabancı iş insanlarını bir araya getirdi.
Yaş meyve sebze sektörünün tüm paydaşlarını bir araya getiren fuarda 41 yerli firma 16 ülkeden 160 yabancı alıcıyla bir araya geldi. Firmaların temsilcileri yüz yüze iş görüşmesinde buluştu.
Avrupa'dan 3, Rusya ve Orta Doğu'dan 2 market zinciri de fuarda yerini aldı. Ürün ve hizmetlerin tanıtıldığı fuar birçok işbirliğinin önünü açıyor. 500 Hollandalı çiftçinin Türkiye'deki yatırım projelerine yönelik görüşmeler de onlardan biri.
Tarım alanında zaten ilk ona giren bir ülkeyiz. Bunu daha da geliştirerek Hollanda'nın yüksek inovasyon teknolojisini de Türkiye'ye taşırsak bundan çok fayda görür Türkiye çiftçileri ve tarım alanları.
Hollanda ve Belçika'da yaşanması muhtemel rekolte kayıpları şimdiden Türkiye'ye ilgiyi artırdı.
Fuar tam zamanına denk geldi. Bununla özellikle üretimimizi arttırarak, üretimimizin fazla kısmını da ihtiyacı olan ülkelere satarak ihracatımızı en üst seviyelere çekmeye hedefliyoruz.
Geçen yıl 700 milyon dolar yaş meyve ihracatının bu yıl 800 milyon dolara çıkarılması hedefleniyor.